Arkadaşlar şimdi aracımızla yola çıktık ve yapılan işlemleri size tek tek anlatmaya çalışacağım. Biraz aracımız hakkında bilgi vereyim size. Araç 2006 model Ford Fiesta 1.6 dizel, 90 beygir güce sahip fabrika çıkışında. Bizim araca yaptığımız işlemlerle şu anda yaklaşık 170 beygir civarında olduğunu düşünüyoruz. Kısa bir süre sonra da aracın dinamometre ölçümünü gerçekleştireceğiz ve sizlerle paylaşacağım. Yorumlara yazacağım. Bakalım kaç beygir olmuş olacak. Dükkanımızda aslında dinamometre cihazı var fakat bir yapılanma meselesi durumundan dolayı dyno'nun yeri değişti. Tadilat yapıyoruz. Dyno'muzu tekrar haftaya kurduğumuzda sizlerle bu aracın da sonucunu paylaşacağım. Araçta 22-60'a yakın bir turbo var. Birazcık küçük. Emme tarafı birazcık daha küçük. Motor hacmi itibariyle 1.6'da daha erken dolum olsun diye turbo. Çok büyük bir turbo tercih etmedik. Çünkü şehir içi kullanımda daha çok kullanılacak bir araç. Şu anda 2.2 bar basınç basıyoruz. Daha fazla basınç basmaya setup'ımız aslında yeterli ama gerek duymadık. Araçta komple 60'lık düz boru var. Downpipe'tan sonra. KN açık hava filtresi var. Turbo basınç saatimiz var. 3 bar basınca kadar gösterebiliyor. Onun dışında 7,5 litrelik bir intercooler uygulaması yaptık. Ve Stage 3 yazılımını yaptım. Ecumaps olarak kendimiz yazılımını yaptım.
Güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Arkadaş zaten aracını iyi bakan, temiz bakan birisi. Yağını, suyunu, bakımını zamanında yapan bir arkadaş. Güzel bir ses sistemi de yaptırmış aracına. Tabii videoda size anlatmak, bunu göstermek çok kolay değil. O yüzden ses sistemiyle ilgili herhangi bir görsel ses paylaşmayacağım. Şimdi şöyle pazar sabahı sahile doğru iniş yapalım. Size de güzel görüntüler eşliğinde aracın hem içten hem dıştan görüntülerini paylaşmak istiyorum. Ara sıra da sıkacağım. Egzoz şu an kapalı. Sahile indiğimizde açıp basacağım. Evet, Sürücünün Gözü kanalından Uluç arkadaşımızı tanıyorsunuz. Daha önce ortak videolarımız olmuştu beraber. Hem ben onun kanalına hem de o benim kanalıma video için paylaşımlarda bulunmuştu.
Evet.
Ne diyorsun, arabayı nasıl buldun?
Abi araba süper. Yani dizelden normalde egzoz sesi almak kolay değil. Bundan çok tatlı güzel bir ses geliyor.
<laughs> Evet.
Benim arabayı bile Varex taktırsam mı diye düşündüm de ben kesin ceza yerim diye şey yapamıyorum şu an. Gerçekten çok başarılı. Özellikle boost geldiğinde araç inanılmaz şekilde koltuğa yapıştırıyor. Sabah da zaten seninle bir ufak teste çıktık.
Deneme yaptık. Evet. 16 inç jant olmasına rağmen araç ikinci viteste de gaza oturduğumuzda bayağı bir sarıyor. 3'te ancak tutunabiliyor.
Evet, yani gayet başarılı buldum ben. Zaten dizel arabada da bayağı sen şey yaptın, hani benzin de çok yapıyorsun, dizel de çok yapıyorsun.
Evet.
Zaten Megane'ı izleyenler de <laughs> vardır aralarında. Megane da gayet güzel olmuştu.
Evet, beyaz Megane Kupen vardı, onu çekmiştik.
Evet, dizel gayet güzel olmuş.
O aracın da turbosunu gene Eslem Turbo Sultanbeyli'nden Ferhat yapmıştı.
Evet.
Bu aracın da turbo setup'ında bize destek olan, turbo mekanik işlemlerini yapan Eslem Turbo Ferhat'a çok teşekkür ediyorum. Bu arada aracın sahibini de bizimle tanıştırıp aracı bize yönlendiren, aracın projesini yapmamızı sağlayan Ferhat'a buradan sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, turbolarınızın hibritlenmesi veya mevcut turbonuzun revizyon olması ile ilgili işlemlerde altta da telefon numarasını bırakıyorum. Eslem Turbo Ferhat'a ulaşabilirsiniz. Güzel işçiliği var. Düzgün bir arkadaş. Fiyatları da makul. Malum bilinen sanayi sitelerinin fiyatlarından biraz daha uygun fiyatlara yapıyor. <laughs> İşçilik olarak da kalite olarak da son derece memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, bu kadar gezinti, araç içi görüntü, sohbet bir tarafa bırakalım. Şimdi makine dairesine girelim. Bakalım neler yapılmış, ne gibi uygulamalara maruz kalmış bu aracımız, onu bir görelim. Stage3 dedik. Bir kere mevcut turbosunu hibritlemedik arkadaşlar. Büyük turbo taktık. Enjektörlerinde ufak bir oynamalar yapıldı. Basınçları arttırıldı.
Oil catch tank uygulamamız var. Yağ buharını yakalama tankı. Biliyorsunuz motor içinde yanan yağın crank döndükçe oluşan yağ buharı bu tank içerisinde birikiyor ve hava filtresinden turboya verilmemiş oluyor. Bu da daha sağlıklı çalışmasına sebep oluyor. Araç içinde gördüğünüz turbo timer uygulamamız var. Aracımız 30 saniye geriye sayıyor ve o şekilde stop ediyor. Yani aracı stop ettiğimiz zaman direkt yağlamayı kesmiyor. Çünkü siz aracı stop etseniz bile aracın turbosunun içindeki pervaneler dönmeye devam ediyor. Pervaneler dönmeye devam ettiği sürece de yağlamanın olması gerekiyor. Bu 30 saniyelik süre bunu sağlamış oluyor ve turbonun ömrünü uzatıyor. Downpipe uygulamamız var arkadaşlar. 60'lık bir boruyla aşağıya kadar devam ediyor ve sona kadar 60'lık düz boru olarak devam ediyor. Bu da turbo basıncından dolayı oluşan egzoz gazının dışarıya daha rahat tahliye edilmesini sağlıyor. Şahin hava filtresi uygulamamız var. Ne kadar oksijen o kadar randıman biliyorsun. Motora ne kadar oksijen verirsek o kadar sağlıklı ve güzel çalışıyor. Onun dışında başka neler yaptık? Yazılımımızı söylemiştik zaten. 3 santimlik spor yay uygulamamız var. Voigtland'ın yayları uygulandı. Aracımız yere daha alçak olduğu için viraj kabiliyeti daha üstün, yol tutuşu daha üstün hale geldi. Intercooler uygulamamız var. 7 litrelik intercooler taktık. Bu intercooler vasıtasıyla da motor ısındıktan sonra bile sürekli soğuk hava içeriye verdiği için motor içerisine motorumuz ısınmıyor. Gereksiz yere İAT yükselmiyor. İAT da motor içine giden havanın sıcaklığı manasına geliyor arkadaşlar. Sürekli performans üretmeye devam ediyoruz.
Evet, daha stabil.
Daha stabil bir güç oluşuyor, evet.
Alper abi, aküyü bagaja aldığımızı söylemeyi unuttum.
Evet, doğru. Hava filtresinin için özel oluşturduğumuz kazan sayesinde motor sıcaklığını minimize ettik ve aküyü bagaja aldık. Bu sayede ağırlık dengesini de eşitlemiş olduk araçta bu arada.